Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1 Mayıs, Ramazan'ın 8. günü ve saat şu an 7:40 geçiyor. Neden sabah uyanıp böyle bir video çektiğimi sorarsanız aslında hiç uyumadım. Yani şöyle hani oruç tutuyoruz zaten, sahura kadar uyumuyorum. 5-6'ya kadar da bir şeyler izledim. Ondan sonra da annem uyandı. Evde bir şeyler yaptığı için uyuyamadım. Ben de zaten video çekecektim. Hemen kamerayı elime aldım ve yatağıma geldim. Burada ayıcığım var. Şu an göremiyorsunuz. Kalk. Şöyle neyse. Böyle video çekmek istedim. Bugün birazcık temizlik falan yapabiliriz. Belki, hiçbir fikrim yok. Hani ne yapabilirim şu an onu da bilmiyorum. Kalkıp bir şeyler atıştırırdım can sıkıntısından ama maalesef oruçluyum. 8. gün istikrarlı bir şekilde oruç tutuyorum. İnşallah sizler de tutuyorsunuzdur, bilmiyorum. Video çekmek için şu hani yüzümün halini görüyorsunuz. Yani şuramda bir şeyler var, dudağımda uçuk çıktı. Buraları zaten kötüydü, geçti şu an Allah'a şükür de. Hani onların geçmesini bekliyorum. Ne zaman geçecekler bilmiyorum. Şu hep hiç geçmiyor, şuradaki yağ bezesi gibi bir şey sivilce gibi falan da değil. Bunun için bir doktora falan gitmek istiyorum. Bakalım inşallah karantinadan sonra. Bu arada 1 Haziran'da okulların, yani Ziya Selçuk Milli Eğitim Bakanı yanlış hatırlamıyorsam bir açıklamada bulunmuş. İşte belki 1 Haziran'da okullar açılabilir diye, bilmiyorum. Ne desem bilemedim bu konu hakkında ama iyi tarafı öğrencilere 6 GB internet verdiler. Ben bunu sadece yani şey duydum. Sadece işte hani Classroom'da ve Meet uygulamasında geçerli falan diye duymuştum. O Allah'tan yokmuş. Bilmiyorum, bakalım. Şu an <laughs> 12 saat. Yani 12,5 saat var iftara. Yani ben kesin aslında uyurum çünkü uykusuzluğa dayanamıyorum. Şu an bu kadar enerjik olduğuma asla bakmayın. Bundan önce de kaç tane video çektim. Birkaçını editledim. Kapak fotoğrafı bile hazırda, paylaşmak istemedim. Çok saçma bulduğum için içerikleri. Saçımı örmüştük. Biliyorsunuz ki iple Afrika örgüsü yapımı göstermiştim. Onu açtım. Evde bir vlog çektim. Çok saçma oldu. Onu da editledim ama koymadım. Ondan sonra bir ara şey çekmeyi denemiştim bundan önce. Ramazan'dan önce her sabah 8'de uyanmak hayatımı nasıl değiştirecek diye. Bunu sadece 2 kere yapabildim ve ikincisi bok oldu. Üçüncüsünde asla uyanamadım. Hatta bir kere bile olabilir hani. Sadece bir gün bile uyanmış olabilirim. Elim yoruldu sizi tutmaktan. Titretiyorsam kameraya kusura bakmayın. Biraz şöyle tutayım. Böyle yani şu an Ay titretiyorum çok kamerayı. Yani bilmiyorum şu an ne yapacağım. 2 dakikadır konuşuyorum, inşallah sıkılmamışsınızdır. Böyle. İlerleyen dakikalarda neler olacak bilmiyorum. Görüşmek üzere şimdilik. Arkadaşlar tekrar merhaba. Saat şu an 5.30 falan. Ben uyudum uyandım. Neredeyse bütün günü maalesef uyuyarak geçirdim ama yapacak bir şey yok. Yani bir saat falan oluyor uyanalı. İftara daha az vakit kaldı. O sırada size annemle abim içeride bana WhatsApp'tan sesli mesaj atıyorlar. Odamdayım diye, hiç çıkmadım bugün diye.
Şşt, kız ne yapıyorsun?
Neyin?
Odanı temizle, tamam mı?
Bak odanı temizleyecekmiş.
Evet.
Odamı temiz tut. Daha rüşvetini de almadım. Senin üzerine geçmedi, haberin olsun. Bu arada da sayende yeni bir ayrımcılığı gördüm. Annenin telefonda kızım TR yazıyor. Oğlumuzda da Erdal TR. Ah, her türlü bonusmuşum vallahi. Odanı temizle lan.
<laughs> Düşüyor telefon.
Daha durma, odamı temizle. Temiz tut. Benim orası. Rüşvetini vermediğin için daha benim.
Hadi bakayım. Hiç giy.
Ben hiç girmeyeceğim annem falan. Annem ya alemsiniz. İlk başta yani burada aslında yapılacak çok şey var. İlk başta yatağımı toplayarak başlayacağım şimdi. Ondan sonra beraber yeri falan süpüreceğiz. Beraber mi bilmiyorum artık. İşte aynam var buradan. Onu falan silmem lazım. Vesaire vesaire. En sonunda bir tane ödevimde bir değişiklikler falan var. Onu yapıp ondan bir şeyler yapmam lazım bilgisayarda kısaca. İnşallah iftar kadar yetişirim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi temizliğim bitti. İftara da 1,5 saat falan kaldı. Bir saatte yani bir saatte falan her şeyi hallettim sayılır. Alayım ellerimi. Öyle yani şu an birazcık dizi izleyeceğim. Bir saat falan ya da bilmiyorum YouTube'da falan takılmak istiyorum birazcık. Öyle yani şu an <laughs> size büyük ihtimal sahura kadar devam ettiririm. Çünkü tüm gün boyunca uyudum ve hiçbir şey yapmadım şu an. Temizlik haricinde. Öyle şu an. Arkadaşlar saatler sonrasından herkese merhaba. İftar yaptık beraber. İşte bulaşıkları falan yıkadarken anca geldim. Şimdi size çok güzel bir şey göstermek istiyorum. Tekrar odama geldim. Abim odamda ışıklarda bir şey yaptı. Hemen gösteriyorum. Ben çok beğendim. Odamın ışığını böyle değiştirebiliyorum. Umarım beni görebiliyorsunuzdur. Şu an kırmızı yaptım. Çok tatlı oldu. Böyle istediğim gibi değiştirebiliyorum. Bunu mesela şu an telefondan yapıyorum. İnanılmaz güzel. Böyle. <laughs> Bayıldım ya. Çok güzel değil mi ışık? İstediğim zaman böyle kullanabiliyorum. Size de göstermek istedim. Saat şu an 9'u 20 falan geçiyor. Beyazda kalsın artık değil mi? Ben birazdan kendime kahve yapıp Survivor izlemeyi düşünüyorum. Bol temizlikli bir vlog oldu bu aslında. Daha da devam ettirir miyim bilmiyorum. Şu an durumlar bu şekilde arkadaşlar. Ben birazcık burada oynamaya devam edeceğim. Çünkü tam size açmadan önce yaptı bunu. İşte telefonuma uygulama yükledi falan. Çok tatlı, çok hoşuma gitti. Kırmızı mı kalsın, mavi kalsın bir saniye. Mavi şöyle. Bayıldım. Şöyle yeşil falan. Şu an pek görünmüyor olabilirim ama idare edin. Tada. Böyle. Şu an mesela kapattım. Geri açtım beyaz. Ben çok beğendim yani. Ne diyebilirim ki mesela parlaklığını düşürüyorum şu an. Fark ediliyor mu bilmiyorum beyazın. Mesela şu an iyice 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 açtım. Öyle güzel oldu. Bu seviyede kalması iyi benim için şu an. İlerleyen dakikalarda görürüz. Arkadaşlar şimdi kendime kahve yaptım. Bir de gördüğünüz gibi dondurma aldım. Geldim. Annem de karşımda oturuyor. Survivor izleyeceğim. Şu an ekrandan görünüyor mu bilmiyorum. Bu saatlerde ben hep Survivor izlemeyi çok seviyorum. 9'dan ya 9.30'dan 12'ye falan kadar. Çok hoşuma gidiyor. Bu videoyu belki burada bitirebilirim. Şu an hiçbir fikrim yok. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim şimdiden. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Bu arada 1 Mayıs Emekçi ve Dayanışma... Ne?
Emekçi ve <laughs> İşçi bayramınız kutlu olsun.
İşçi bayramı.
Söyleyemedim. <laughs> Niye söyleyemedim bilmiyorum. Görüşmek üzere kısaca.